Selam gençler. Zihin Haritası özet konu anlatımı serilerime devam ediyorum. Konu anlatımlarımı bu yöntemle yapmayı tercih etmemin temel sebebi konulardaki sözün özü bilgileri bir araya toplayarak öğrenmenizi daha kalıcı hale getirmek. Görüyorum ki yaptığım bu videolarla öğrenmeniz daha hızlı, hatırlamanız da daha kolay oluyor. Yapmamı istediğiniz konular varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Hadi gelin birlikte sıradaki zihin haritasına bakalım. Zihin haritası yöntemiyle hazırladığım özet konu anlatım serilerime devam ediyorum. Bu videoda fotosentez ve kemosentezin hem farkları ile hem de ortak özellikleri ile ilgili bilgileri öğreneceksiniz. Zihin haritası ile hazırladığım bu videoyu sonuna kadar izlerseniz bu konularla ilgili bilmeniz gerekenleri en kısa yoldan öğrenmiş olacaksınız. Böylelikle birçok kaynak taramaktan kurtulmuş olacak ve hızlı bir şekilde soru çözümüne başlamış olacaksınız. Videoyu izledikten sonra da görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden Canlılarda Enerji Dönüşümleri Ünitesi'nin 6. videosu olan kemosentez ve fotosentezin hem farkları hem de ortak özellikleriyle ilgili zihin haritası konu anlatımını yapmaya başlayalım. Arkadaşlar biz daha önceki videolarımızda ne yaptık? Fotosentezi ve kemosentezi ayrı ayrı gördük. Şimdi gelelim bunların farklarını incelemeye arkadaşlar. Fotosentez diyoruz ve kemosentez diyoruz. Bakın burada kullandığımız kimyasal enerji, burada ışık enerjisi. En bariz farkı bu. Bakalım arkadaşlar, madde madde ilerleyelim. Organik besin sentezi için gerekli enerjiyi ışıktan elde ederler diyor. Evet, foto diyor zaten değil mi? Evet. Burada da kemosentezde organik besin sentezi için gerekli enerji inorganik maddelerin oksitlenmesinden elde edilir. Böylelikle kimyasal bir enerji üretilir ve adı kemosentez olmuş oluyor. Baktığımız zaman ikisinde de organik besin sentezlenmesi durumu da ortak mıdır? Evet, ortaktır. Tekrar söyleyecek olursak ışık enerjisiyle besin üretilmesi durumu söz konusu olduğu için arkadaşlar denklem direkt karbondioksit ve suyun birleşip besin ve oksijenin çıkması şeklinde iken kemosentezde arkadaşlar inorganik bir madde oksitleniyor oksijenle, yeni bir inorganik madde yapılıyor ve açığa ne çıkıyor arkadaşlar? Enerji çıkıyor. Ben bu enerjiyi karbondioksit ve suyu birleştirmek için kullanıyorum arkadaşlar. Daha önceki anlattığım kemosentez videosunda da bu denklem var. Şimdi baktığımız zaman kemosentez denklemi iki haldeyken fotosentez denklemi bir halde, yani bir maddede karşımıza çıkmış oluyor. Buradaki enerjinin doğadan alınıyor olması, buradaki enerjinin metabolizmada kendi tarafından üretiliyor olmasıyla alakalı bir durum bu arkadaşlar.
Peki ışıktan enerji elde edildiğine göre arkadaşlar bu maddeler ne yaparlar? Klorofil pigmentini taşırlar. Ancak kemosentezde arkadaşlar ışık görev almadığı için bunlarda ne olmaz? Klorofil pigmenti taşımazlar arkadaşlar. Peki fotosentezi kimler yapabilir? Bazı bakteriler, bazı protistler ve bitkiler gerçekleştirebilir değil mi? Yani arkadaşlar burada hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda görülür diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Ancak kemosenteze baktığımız zaman bazı bakteriler ve arkebakterilerde ne olur arkadaşlar? Görülür diyoruz. Diğerinde yani fotosentezde hem prokaryot hem de ökaryotlarda görülebilirken arkadaşlar bu sadece kimlerde görülüyor? Bu sadece prokaryot canlılarda görülüyor arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Bakalım fotosentez için yalnızca ışık varlığında gerçekleşir. Çünkü ışık olmadan arkadaşlar doğadan enerji alınamayacağından dolayı fotosentez gerçekleşmezken kemosentezde ışık kullanılmadığı için ışıklı ya da ışıksız ortamda gerçekleşebilir. O nedenle bu biraz daha avantajlı gibi oluyor arkadaşlar. Çünkü her zaman ışığı bulmak biraz zorlaşabilir. Fotosentez için hidrojen kaynağı olarak H2O, H2S ve H2 kullanılabilirken arkadaşlar kemosentezde hidrojen kaynağı sadece sudur. Yani normalde fotosentezde karbon kaynağı değişmiyordu, karbondioksit de. Ancak hidrojen kaynağı farklılık gösterebiliyordu. Onları da zaten burada birlikte görmüş oluyoruz. Daha sonra fotosentezde inorganik maddenin oksitlenmesi gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü ben inorganik maddeyi niye oksitlerim arkadaşlar? Enerji elde etmek için oksitlerim. Ancak baktığınızda burada enerjiyi ışıktan aldığımız için oksitlemeye gerek var mı? Yok. Ancak kemosentezde H2S, H2, NH4, CH4 gibi maddeler oksitlenmede kullanılır. Bunu niye yaparız? Besin sentezi için gerekli enerji üretmek için yaparız arkadaşlar. Zaten dediğimiz gibi fotosentezde buna ihtiyaç yok. Peki fotosentez sonucunda ne üretilir arkadaşlar? Hem besin hem oksijen üretilir. Ancak fotosentez sonucunda üretilen oksijen atmosfere verilirken kemosentezde üretilen oksijen atmosfere verilmez. Nerede kullanılır? Yine başka bir inorganik maddeyi oksitlemek için kullanılır arkadaşlar. Baktığınız zaman fotosentezde de kemosentezde de ortak olarak üretilenler nedir? Besin ve oksijendir. Ancak farkı neymiş? Sonuçta üretilen oksijen birinde atmosfere verilirken diğerinde metabolizmada kullanılıyor ki yine farklı bir inorganik maddenin oksitlenmesi sağlansın diye.
Şimdi gelelim ortak özelliklerine bakmaya arkadaşlar. Tabii ki farklar kadar uzun bir ortak özellikten bahsetmeyeceğiz. Ancak bunlar sizin için kurtarıcı olan bilgiler arkadaşlar. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve öğrenmediğiniz ya da anlayamadığınız bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorun. Gelelim şimdi arkadaşlar fotosentez ve kemosentezin ortak özelliklerine. Şimdi karbondioksit kullanılır diyoruz ya, buna ne diyebiliriz başka bir şey olarak arkadaşlar? Karbondioksit özümlemesi gerçekleşir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü hem fotosentezde hem kemosentezde karbondioksit ve su birleştirilerek ne yapılır arkadaşlar? Besin ve oksijen yapılır. Peki burada ATP'nin sentezlenmesi ve harcanması durumu söz konusu mu? Evet. Çünkü iki reaksiyonda da ETS kullanıldığından dolayı ATP sentezlenmesi durumudur. Bunlar yapım reaksiyonları olduğu için de ATP ne olur? Harcanır arkadaşlar. Peki bakalım arkadaşlar, inorganik maddeden organik madde üretilir mi? Baktığınız zaman karbondioksit ve su inorganikken besin organik bir moleküldür. O yüzden bu da yine nedir arkadaşlar? Ortak özelliktir. Peki bu reaksiyonda enzimler görev alır mı? Hem fotosentezde hem kemosentezde. Tabii ki enzimler olmadan reaksiyonların ilerlemesi durumu tabii ki olabilir, ancak her tepkimenin kendine özgü bir enzimi vardır kuralından da yola çıkarak enzimatik reaksiyonlardır deriz. Ancak baktığımızda fotosentezde daha enzimatik reaksiyonların bulunduğunu söyleyebiliriz. O da hangi tepkime diyecek olursak ışıktan bağımsız evre reaksiyonlarıdır diyebiliriz. Son olarak da ETS'nin kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Fotosentez ve kemosentezin ortak özellikleri ve farklarını birlikte görüyoruz ki hani bunlar zaten bize sorularda en çok sorulabilecek seçeneklerden birkaçı arkadaşlar. Size faydalı olmasını diliyorum. Evet sevgili gençler, fotosentez ve kemosentezin hem farkları hem de ortak özelliklerinin olduğu zihin haritası konu anlatımı burada sona erdi. Bundan sonraki videomda hücresel solunum ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Sizin de yapmamı istediğiniz konular varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.